Efendim bu gece bir konuğumuz var. İstinye Üniversitesi Genel Sekreteri Sayın Burak Kılanç. Peki neden bizimle birlikte? Çünkü L Y S sonuçları açıklandı. Ö S Y M'nin internet sitesinde sonuçları öğrenciler öğrendi. O S Y M nokta gov nokta t r öğrenmeyen varsa buradan bakabilir, ancak hiç zannetmiyorum. <laughs> Herkes bir merakla mutlaka bakmıştır. Peki bundan sonra ne olacak? İşte gece bültenindeki konumuz ve de sorumuz bu. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Hayırlı olsun diyorum öncelikle ben herkese.
Evet.
Umarım e, mutlu olmuşlardır sonuçlardan dolayı. Şimdi bundan sonra nelere dikkat etmeleri gerekiyor diye kısa bir özetleyelim. Sonra da püf noktaları üzerinden konuşalım dilerseniz.
Tamam. Şimdi tabii bugün saat kaçta açıklanacak diye çok merak ediliyordu.
Evet, evet, evet.
yirmi beş, yirmi bir sıfır beş civarında açıkladı Ö S Y M. yirmi üç elli dokuza kadar bekliyorduk. on bir Temmuz'da açıklanacağı ilan edilmişti. Şimdi tabii sınav sonuçları açıklandı. Öyle olduğu için de artık adaylar Türkiye'de kaçıncı başarı sırasını elde ettiklerini biliyorlar. Böyle olduğu için de kılavuza bakıp kılavuzda hedeflemiş oldukları bölümlerin, bölümlere geçen sene yerleşenlerin son başarı sırasıyla performansını kıyaslayıp nereye gidebilecekleri konusunda bir fikir edinmeye başladılar. Şimdi e, fiili olarak tercih dönemi başladı esasında, ancak Ankara'ya resmi olarak tercihlerin bildirilmesi on sekiz Temmuz'da başlayacak. Bu iş ne zaman bitecek? yirmi altı Temmuz'da bitecek. Yani esasında bugün saat yirmi bir sıfır beş itibariyle tercih süreci başladı diyebiliriz. Ancak resmi olarak tercih bildirimi on sekiz Temmuz'da olacak. yirmi altı Temmuz'da da bitecek. Tabii tercihleri siz on sekizinden itibaren Ankara'ya, Ö S Y M'ye bildirebilirsiniz internet üzerinden. Ancak yirmi altısına kadar, yani son dakikaya kadar güncelleme şansına sahipsiniz. Şimdi defa önümüzde böyle bir süreç var. Ondan sonra ne olacak? Yani yirmi altı Temmuz'da tercihleri yaptınız, bildirdiniz, tercih dönemi bitti. E, baktığımızda Ö S Y M'nin bir açıklaması var. Ö S Y M diyor ki üniversiteye kayıtlar e-kayıtla başlayacak. E-kayıtlar on bir on altı Ağustos arasında olacak. Demek ki on bir Ağustos'tan önce yerleştirme sonuçlarının açıklanmış olması gerekiyor. Benim kişisel tahminim dokuz Ağustos'ta sınav sonuçları, yerleştirme sonuçları pardon açıklanacak. on bir on altı Ağustos arasında e-kayıt, on dört on sekiz Ağustos arasında yerinde kayıt şeklinde üniversite kayıtları gerçekleşecek. Şimdi e, tabii gelirken ben sürekli Ö S Y M'nin e, web sitesinden kılavuzun güncellenmiş hali acaba yayınlanmış mıdır diye kontrol ettim ama henüz yayınlanmamıştı. Biliyorsunuz yirmi iki Haziran'da Ö S Y M bu seneki yükseköğretim programları ve kontenjanları kılavuzunu ön bilgi amacıyla yayınladı. Ve bunun güncellenebileceğini söyledi. Esasında daha önceki günlerde güncellemesini bekliyorduk ancak güncellenmedi. Herhalde yarın mesai saatiyle birlikte bu güncellenecektir. Çünkü biliyoruz ki üç yüzün üzerinde e, yükseköğretim programında bir değişiklik söz konusu.
Hmm.
Çünkü pek çok uzman kılavuzun bilgi amacıyla yayınlanan kılavuzda bazı eksikler, bazı hatalar olduğunu zaten daha evvel fark etmişti. Kılavuzun yayınlanmasıyla birlikte ne olacak? Kılavuzun yayınlanmasıyla birlikte adaylar tercih yapabilecekleri, ben biraz sayıları çıkarttım.
Evet. Hmm.
Biliyor musunuz tam yirmi üç bin iki yüz elli beş farklı seçenek görecekler.
E, çok fazla.
E, iki yıllık seçenekler, yani meslek yüksekokullarındaki iki yıllık ön lisans programları için e, tablo üçte e, tam on bir bin yedi yüz altmış bir seçenek var. Lisans programları tercih edebilecekleri, yani yüksekokul ve fakültelerdeki dört yıl ve daha uzun süreli programlarla ilgili de on bir bin dört yüz seksen dört seçenek var. Ee, tabii şimdi bütün bunları seçmek, yani yirmi dört tane tercih hakkınız var. yirmi dört tercih hakkı kullanabilirsiniz en fazla. Ha, Türkiye'de on yedi on sekiz kullanılır bu arada, ek bilgi olarak verelim ortalamada. Ama yirmi dört tane tercihinizi tam bu yirmi üç bin satırlık listeden seçmek, bulmak zorundasınız. E, bu da pek kolay değil. Bunu kolaylaştıracak şekilde de bir takım platformlar oluşturulmuş durumda. Öyle olduğu için ben e, size bazı kaynak bilgileri aktarmak istiyorum. Kaynak siteleri aktarmak istiyorum.
Hmm.
Bunlar önemlidir. Bunlardan bir tanesi YÖK. YÖK'ün geçen sene hayata e, geçirmiş olduğu YÖK Atlas e, sitesi açıkçası kılavuzun kolay bir şekilde süzülmesini sağlayan tercih sihirbazıyla güçlenmiş durumda geçen hafta içinde
Evet. Orada bir takım kriterler belirtiliyor ve oradan değil mi bir havuz daraltılıyor.
gidebiliyorsunuz. Tabii onun ötesinde tabii YÖK'ün bu çalışmasında aynı zamanda e, geçen sene oraya yerleşenlerle iki bin on beşte yerleşenlerin bir profilini de görüyorsunuz.
Hmm.
Yani örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne acaba kaç kız kaç erkek öğrenci yerleşti, kaçı İstanbul'dandı, kaçı farklı illerdendi gibi bilgileri de oradan görebiliyorsunuz. Birinci kaynak, bakın bu önemlidir bu. İkinci kaynak YÖK Akademik. Çok fazla bilinmez. YÖK'ün web sitesine girdiğinizde YÖK Atlas vardır. Adaylar gidip ona tıklarlar. Onun yanında bir YÖK Akademik vardır. YÖK Akademik kıymetli bir çalışmadır. Ee, ülkemizdeki tüm üniversitelerdeki akademisyenlerin sayısını üniversite üniversite bölüm bölüm verir. Örneğin atıyorum işte Boğaziçi Üniversitesi'nin İnşaat Mühendisliği bölümüne girdiğinizde kaç profesör, doçent, yardımcı doçent var görürsünüz. Tıklarsınız, isimlerini görürsünüz. Tıklarsınız o ismin şimdiye kadarki akademik performansını, nerede eğitim almış, yurt içi, yurt dışı hepsini görürsünüz. Sonuçta üniversitenin akademik anlamdaki değeri akademisyenleridir ve bu akademisyenlerin de e, nereden mezun olduğu, şimdiye kadar ne yaptığı, kaç makale yayınladığı gibi pek çok bilgiyi YÖK Akademik'ten adaylar rahatlıkla görebilirler. Bunun dışında e, üniversitelerin e, akademik performanslarına göre bir sıralaması düşünülebilir. Ya acaba şu üniversite mi akademik olarak daha başarılıdır yoksa bu mu gibi bir düşünce eğer aklımızda oluşuyorsa, bir soru oluşuyorsa bunun için de ülkemizde ODTÜ'nün, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Enformatik e, Enstitüsü'nün yapmış olduğu bir çalışma vardır. U R A P, U R A P, University Rankings by Academic Performance. Bunu Google'lasınlar e, adaylarımız. Buraya girdiklerinde Mayıs ayının ortasında bu sene için güncellendi. Tüm dünyadaki üniversitelerin sıralaması vardır. Bir de Türkiye'deki üniversitelerin kategori kategori sıralaması vardır. E, alan alan girsinler, buna baksınlar.
TÜBİTAK ve Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın ortak çalışması çok kıymetli bir çalışma. Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksi. Acaba bir üniversitenin üniversite sanayi işbirliği hangi seviyede?
Bunların hepsine bakacaklar mı?
Bunlara baksınlar, bunlara bakmamak mümkün değil. Yani şimdi e, hayatınızı şekillendirecek bir karar veriyorsunuz.
Çoğunun kafasında belki bir taslak oluşmuştur diye söyledim de o yüzden. Hani hepsinin böyle istediği bölümler falan var ya genelde. Ama kararsızlar için iyi olabilir tabii tek tek.
Elbette, elbette. Ancak e, bunları böyle arka arkaya sıralıyorum çünkü e, biliyorum ki hani yıllar içinde hep gözlemledik adaylar, veliler hep şu soruyla karşımıza geliyorlar. Hangi üniversite daha iyi, hangi bölüm daha iyi? Ve bunu da e, açıkçası öğrencilere bırakırsak bu sorunun yanıtını bulmayı, onlar için tek bir kriter var. Puan, geçen sene hangisinin taban puanı yüksekse e, o daha iyiymiş gibi düşünülüyor ama değil, pek çok farklı kriter var.
O iyi.
Bu bahsetmiş olduğum kaynaklarda bu anlamda önemli. Bu sene önemli bir değişikliği var Buket Hanım. Bu sene vakıf üniversitelerinin, biliyorsunuz onlarda eğitim öğretim ücretlidir ve tam burslu, kısmi burslu ya da ücretli programlar vardır. Ödenecek ücretler ile ilgili bilgiler kılavuzda özel koşullar denilen yerde vardır. Yani bakarsınız bir vakıf üniversitesine, orada git şu şu paragraflara bak diye bir yönlendirme vardır. Oraya gittiğinizde yıllık şu kadardır şu vesaire diye bilgiler vardır. Geçtiğimiz yıllarda ücretlerin yanı sıra elde edebileceğiniz ek indirim, burslar ve bir takım diğer haklar, ne bileyim örneğin işte notebook, bilgisayar vesaire verilmesi gibi orada yer alırdı. Artık YÖK bunu kaldırdı. Dedi ki burada sadece ücretler yer alacak. Üniversitenin web sitesine gidip üniversitenin web sitesinden ekstradan indirimler, burs hakları, diğer hakları öğrenecek adaylar.
Öğrenecekler.
Bu önemli bir farklılık. Bunu da özellikle e, vurgulamak istiyorum. YÖK'ün bu sene güzel bir uygulaması var. Eğer YÖK'ün sitesine girirlerse göreceklerdir. YÖK özellikle temel bilimler alanında e, ciddi burs imkanları öğrencilerin önüne sundu. Bu burs imkanlarını mutlaka bir değerlendirsinler diye açıkçası söylerim.
Hangi bölümlerdeydi? Biz bunun, bizim bununla ilgili bir haberimiz de olmuştu, hatırlıyorum.
Temel bilimlerde, temel bilimlerde işte matematik gibi, işte kimya, biyoloji gibi bölümlerde bütün detaylara bakmaları gerekiyor.
Hı hı. Kimya, biyoloji değil mi?
Bunun dışında esasında ziraatla ilgili olan alanlarda da geçen seneden beri sürdürülmekte olan bir takım çalışmalar var.
Peki. Sürem azalırken şeyi sormak isterim.
Tamam.
Hangi bölümlerde şans fazladır? Şimdi puanı yüksek olanlar zaten bir şekilde kafalarında bir tercih listesi de belir- belirlemişlerdir ve işte onları belli kriterlere göre tercih edeceklerdir. Ancak böyle bir de arada kalan puanlar var. Yani e, hani istedikleri de tam olmuyor ama işte bir şey de oluyor falan gibi. Yani bunlara, bu öğrencilere tavsiyeniz ne olacak? Hangi bölümlerde şans fazladır? Hani bu bölümleri tercih edin, e, geleceğe yönelik sizin için daha iyi olur diyebileceğiniz bölümler var mı?
Şimdi bir defa ben şöyle bir baktım, puan dağılımlarına baktım. E, puan dağılımlarına baktığımda geçen seneyle kıyasladığımızda T M puan türlerinde e, Hemen şöyle bir kez daha bakayım, yanılmayalım da T M puan türlerinde esasında şansın e, arttığını görüyoruz.
Hmm.
Çünkü geçen sene T M puan türlerinde örneğin baktığımızda yüz seksen puanı aşmış olan T M bir puan türünde beş yüz doksan yedi bin kişi, bu sene dört yüz kırk üç bin kişi. yüz elli bin kişilik bir azalma var. Bu bekleniyordu esasında, matematik geometri testinin birleşmesinden kaynaklanan bir şey. Çok teknik bir detay. Özellikle düşük puan seviyelerinde bu bir şekilde rekabetin azalması, onun için şansın artması diye düşünülebilir. Ee, gelirken biraz sosyal medyaya baktım. Zamanımız az, bir iki uyarıda bulunmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi e, bu sene açıkçası hem matematik geometri testinin bir araya gelmesi, hem geçen seneden tabii ki sınavdaki soruların zorluğu kolaylığı değiştiğinden dolayı yığılmalarda geçen seneye kıyasla bir farklılık oluyor. Şimdi biz hep şunu söylüyoruz, unutmasın adaylar. Puana değil başarı sırasına bakın. Çünkü başarı sırası esastır diye söylüyoruz. Detaylarına girmeyeceğim ama bu senenin sıcak konularından bir tanesi yığılmalar değiştiği için başarı sıralarına güvenilir mi güvenilmez mi?
Evet.
Bu önemli. Bir iki dakikan varsa bir örnekle açıklamak isterim.
Tabii.
Önemlidir. Şimdi şöyle bir örnek diyorum ben. Örneğin lisede şöyle bir kuralımız olsun. Lisenin en uzun boylu beş öğrencisi basket takımına girecek. Tamam? Okey. Sonuçta ben işte askerde ölçmüşlerdi bir seksen beş boyum. Bir lisede bir seksen beşte beşinci sıradayım. Açıkta değilim, basket takımındayım. Şimdi düşünün, benden bir uzun boylu bir doksan beş, bir kısa boylu bir yetmiş beş. Ya da bir uzun boylu bir seksen altı, bir kısa boylu bir seksen dört. İki farklı dağılımdan bahsediyorum. Ben bir seksen beşte beşinci miyim? Beşinciyim. E, basket takımında mıyım? Basket takımında mıyım? Açıkta kalmadım mı? Kalmadım. Yani eğer ben beşinci başarı sırasını, beşinci sırayı elde ettiysem dağılımlar değişse de, yığılmalar değişse de başarı sırası esastır ve ben bir şekilde buna göre takımda yer alıyorum. Öyle olduğu için yığılmalar değişir ancak başarı sırasının tutulması esastır.
Başarı sırası, yani Türkiye başarı sıralaması mutlaka esas alsınlar diyorsunuz. Bir de taban puanlar meselesi var.
Taban puanlar, tabii ki taban puanlar konusu da hep e, gençlerin yanıldığı bir konudur. Taban puanlara bakmak çok doğru değildir. Puanlar sonuçta değişebilir ama başarı sıraları esastır. E, bunu da hani birazcık somutlaştırmak, basitleştirmek için işte hep şu şekilde e, örnek veririz. E, bir otobüs vardır, kırk tane de işte koltuk vardır. Sonuçta e, bir de durakta yüz e, kişi beklemektedir. İşte otobüs biraz uzakta durur, kapılarını açar, kırk koltuk vardır. İnsanlar koşarlar. İlk kırk kişi oturur, diğerleri açıkta kalır. Şimdi bir grup düşünün ki e, hızlı koşuyor. Bir başka grup düşünün ki yavaş koşuyor. Sonuçta siz hızlı koşan gruptaysanız hızlı koşmak durumundasınız. Yani orada hızlı derecelerle ilk kırka girmek durumundasınız. Yani daha hızlı koşup daha az saniyede. E, yavaş grupta e, daha uzun sürede varabilirsiniz. Bakın süreler farklılaşsa da ilk kırka girmeniz gerekiyor. Onun için başarı sırası, hani süreyi de puan olarak düşünecek olursak, puan sadece insanları sıralamak için bir kriterdir, bir ölçektir, bir araçtır. Öyle olduğu için puanlara bakmak, başarı sıralarına bakmak gerekir. Bir şey söyleyeceğim yalnız, en ufak, ufak bir e, uyarı. Bu sene biliyorsunuz meslek liselilerin e, sınavsız geçiş hakkı ortadan kalktı. Yani herkes meslek yüksekokullarına Y G S puanıyla yerleşecek. E, Y G S puanlarının yerleştirme anlamında hesaplanması durumunda e, meslek liselerinin aynı kulvarda gidenlere ek puan gelecek ama sonuçta puanla yerleşme olacak. E, sınavsız geçişle yerleşme kalktı. Öyle olduğu için bu sene iki yıllıkların e, tercih dinamiklerinde büyük bir değişiklik olacak. Makro bir değişiklik var. Öyle olduğu için burada e, başarı sıralarının kullanılmasında bir takım soru işaretleri insanın kafasında oluşuyor. Bu sebeple iki yıllıkların tercihinde bence adaylar biraz sakin davransınlar, biraz beklesinler. Çünkü bu konuya gönül vermiş, kafa yoran çok geniş bir kitle var, eğitimci kitlesi var. Oturacaklar, çalışacaklar ve birkaç gün içinde eminim ki çok kıymetli bir takım analizler yavaş yavaş paylaşılacak kamuoyuyla. Rehber öğretmenlerine danışsınlar çünkü onlar bu kaynakları biliyordur. Bu çerçevede kendilerini geliştireceklerdir. İki yıllıkların tercihinde biraz daha temkinli davranmak gerekiyor. Dört yıllıklarda, dört yıllıklarda bir, bir, hep şunu söylüyoruz.
Acele etmesinler diyorsunuz.
E, hızlı tercih yapmak, Ankara'ya tercihini hızlı göndermek ekstra bir bonus puan getirmiyor.
Evet.
Öyle olduğu için e, sakin olmak lazım. Ve şunu adaylar asla unutmasınlar. Bir sonraki gün bir önceki günden her zaman daha fazla şey bilinir. Öyle olduğu için hani mümkünse tercih döneminin son dakikasına kadar e, güvenilecek kaynakları izlesinler, takip etsinler e, ve e, bu çerçevede e, bilgi yoğun bir şekilde e, verilere dayanaraktan e, tercihlerini yapsınlar.
Son gün mü yapsınlar tercihleri? Yani son güne beklemesin, değil mi?
Yok, son gün yapmasın tabii, son güne kadar değil. Yani son güne kadar en başta ya şimdi bile oluşmuştur sizin biraz evvel söylediğiniz gibi ama gitgide geliştirsinler, olgunlaştırsınlar ama son nokta için de aceleci davranmasınlar.
En azından hemen birkaç gün içerisinde karar vermesinler.
Aynen öyle. Öyle söyleyebiliriz.
Peki. Süremin sonuna geldim. Bir cümle ekleyeceğiniz bir şey varsa öyle bitirelim.
Peki o zaman şunu söyleyelim. E, adaylar bir defa asla e, evde masa başında tercih yapmasınlar. Görmeden tercih yapmasınlar. Gitsinler, görsünler yerinde.
Okullarını görsünler. Doğru, doğru, doğru.
Oranın havasını koklasınlar, e, otursunlar bir çay içsinler kafeteryasında, dershanelerine baksınlar, hocalarıyla konuşsunlar demesinler.
Sonra vay ben buraya mı geldim demesinler.
Bu çok çok önemlidir.
Gerçekten çok oluyor. Evet, çok.
E, bu gerçekten çok çok önemlidir. Bir başka kaynak da onu da söyleyebilirim. Bu sene İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir tercih platformunun e, devreye gireceğinin haberini aldık.
Son olarak onu da alayım. Süremizi aşmayalım.
O da sanıyorum yarın öğle saatlerinde hayata geçecek. Adaylar birazcık araştırmacı olsunlar. Y G S, L Y S'ye ne kadar özenle çalışırlarsa tercih döneminde her dakikasını özenle geçirsinler. Önemlidir.
Sayın Burak Kılanç, çok teşekkür ediyorum. Burak Bey ile birlikte kısa bir ara verelim. Hepinize şimdiden hayırlı olsun diliyorum, diyorum ve diliyorum. Umarım istediğiniz yerlere yerleşebilirsiniz. Kısa bir ara, ardından buradayız.